Bu evde benim için önemli olan tek şey ancak sevgi olabilir. Eğer ileride ayrılacak olursak, bu sevgi bile bana ömrüm boyunca yeter. Senden payını abine vermeni istesem ne yapardın? Bunu yapabilir miydin? Söylesene Zeyn.
Büyüklük yaşta değilmiş, akıldaymış Zeyn. Bugün bana çok önemli bir ders verdin.
Dayısının yeğeni, sana gerçekten çok şey borçluyum. Ailem de tabii. Ama biliyorum. Bunu yapmak zorunda değildin ama kendini sorumlu hissettin. Şimdi benim de yapmam gereken bir şey var. Dayısının yeğeni. Aşk mektubuna ismini yazabilirim. Alya. Karıcığım. Nasıl hitap etmeliyim? Ne zaman sana bir şey söylemek istesem bir sürü engel çıkardı. Ama bilmeni isterim ki her şeyi bu mektupta yazacağım. O gün soğuk hava deposunda söylediklerim Alya Bhatt için değildi. Senin içindi. Senin içindi. Benim Alya'm için. Biricik karım içindi. Bunu anlatmayı öyle çok istedim ki. Ama bir türlü yapamadım. İşte bugün yazıyorum. Seni seviyorum Alya. Gerçekten seviyorum.
Alya'ya. Zeyn Abdullah. Zeyn Abdullah'tan. Dayısının yeğeni. Yarın sabah kocanın gerçek hislerini öğreneceksin. Kalbindekileri.
Saat altı olmuş. Namaza geç kaldım.
Mektubu okudu mu?
Ne arıyorsun?
Mektubu?
Ne mektubu?
Şey yani... Bir mektup gördün mü?
Hangi mektuptan söz ediyorsun?
Dün gece burada bir mektup vardı. Birinin mektubu olmalı.
Ben mektup görmedim. Böyle bir şeyden haberim yok. Allah'ım, bugün ne kadar geç kaldım.
Sen onun dualarını duyuyorsun. Neden benim yakarışlarımı duymak istemiyor ki?